Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda NFT ücretsiz olarak nasıl oluşturabiliriz? Ücretsiz bir pazar yeri sitesinde nasıl listeleyebiliriz? Bunu göstereceğim. Kendim de bir örnek yapacağım. Bununla ilgili birçok pazar yeri sitesi var ancak popüler hale geldiği için birçok pazar yeri sitesi ciddi ücretler talep etmektedir. Ancak mintable sitesinden bunu ücretsiz olarak listeleyebileceğiz. Burada amacımız para kazanmadan cebimizden bir para çıkmaması. NFT açılımı Non Fungible Token, yani değiştirilemez jeton anlamına gelir. NFT'ler dijital sanat verilerini metalaştırmak için kullanılır. Yani sanat, ses, video gibi ve buna benzer yaratıcılık içeren biçimleri ve dijital dosyaları temsil eder. Bu temsil ettiği dosyaları blokzinciri defterine, yani dijital deftere adını yazdırarak bunu değiştirilemez, silinemez hale getirir. Şimdi NFT oluşturup satmamız için neye ihtiyacımız var? Birincisi bir pazar yeri sitesine üyeliğimizin olması gerekiyor. Bunu mintable App sitesinden gerçekleştireceğiz. Ben üye oldum. Oturum aç deyince gireceğim. Sizler de hesap oluştur diyerek buraya bir kullanıcı adı ve mail, parola girmeniz gerekiyor. Mailinize bir tane doğrulama maili gelecek. Onu doğrulamanız gerekiyor. Sadece yapacağınız işlem bu. Buradan oturum aç dedim ve giriş yaptım pazar yeri sitemize. İkinci olarak da bir dijital cüzdanınız olması gerekiyor. Şimdi girdiğiniz zaman buradan cüzdan bağlayın diye bir şey gelecek. Bunu da Google'a MetaMask yazıp, bu bir Google Chrome uzantısı, indir diyoruz ve Chrome'a uzantıyı ekle diyoruz. Sonrasında bir tane karışık İngilizce bir cümle verecek. Bunu resim çekin. Sonra ileri dediğiniz zaman onayla diyecek. Size bir önceki de karışık cümleyi soracak, karışık olarak kelimelerini verecek. Siz o cümleyi tıklayarak doğru haline getireceksiniz. Onayla diyeceksiniz ve bir parola oluşturacaksınız. Buradan oturum açacaksınız o parolayla. Ben şimdi oturum açacağım.
Şimdi dijital cüzdanımı da açtım. Buradan cüzdanı bağla dedim. Şu anda cüzdanımı bağladım. Şimdi elimde diyelim bir görsel var. Resim bana ait. Bunu satışa koyacağım. Buradan bir öğe oluştur dedim. Başka bir sitede, pazar yeri sitesinde var ise bu cüzdanınıza bağlı herhangi bir şey NFT'leriniz burada da listeleyebiliyorsunuz. Ama sıfırdan ilk defa burada yapacağız biz. Gördüğünüz gibi işlem ücreti yok dedi. Buradan bir kategori seçeceksiniz. Ne satacaksınız, kategorisi neyse. Buradan bir başlık yazacağız. Buradan da bu yazılar önemli. Ben şu anda özenmiyorum. Sizlere göstermek için kısa kısa yapıyorum. Sizler ne içerik koyacaksanız burada detaylıca anlatın ve görsel resmi bu karşı tarafın indirebileceği bir resim. Buradan görselimizin resmini gene koyacağız. Farklı bir ikinci resim. Buraya açıklama yazacağız. Bu açıklamayı gayet iyi yapmanız gerekiyor. Buradan satın alan kişiye telif hakkı aktarılsın mı diyor. Buradan açık arttırma. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bunu ilk defa yaparken burada bir yüzdelik dilim sorar. Yani siz bunu birine sattığınız zaman o da başkalarına satarken ondan da diyelim %5 yaptınız. Ne kadara satıyorsa %5'i size geliyor. Telif hakkı size ait olduğu için. Onu seçeceksiniz ve etiket kısmı olacak. Diyez işareti koyarak işte etiketler belirleyeceksiniz araya virgül koyarak. Şu anda bana sormadı ilk işleminde yaptığım için.
Şimdi bu öğeyi listele dedik. Proje dedik ve cüzdanımızda imza kısmı çıkıyor. Bunu şu anda biz imzaladık. Blockchain tabanında dijital deftere şu anda bu öğe bana ait olduğunu blockchain tabanında belirtmiş oldum, yazılmış oldu. Burada gördüğünüz gibi dijital kimlik sözleşme. Sonrasında buradan işte Twitter'ınızda, sosyal ağ platformlarınızda bunu paylaşarak duyurabiliyorsunuz ve ücretsiz olarak listeleme işini yapmış olduk. Sizler de yani satılmaz falan demeyin. Yani çok kötü, daha kötü görünen, yani sizin kendi eserinizi kötü diye satılmaz diye düşünürseniz emin olun sizin görselinizden daha kötüleri de satılmıştır. Ya da alsat yapabilirsiniz. Mağazayı görüntüleyip işte sentlerle satılan resimleri siz alıp sonrasında burada listeleyebilirsiniz. Bu şekilde ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ve şimdiden sizlere başarılar diler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.